Pekiştirme testi altıda ilk sorumuza baktığımızda partenogenez ile üreyen arı popülasyonunda, burada kastedilen tüm arılar popülasyonunda yaşayan, sadece erkek arılar değil, hangileri görülür diye sorulmuş. Crossing over dişi arılarda görülmekte. Özellikle kraliçe arı mayoz bölünme geçirdiği sırada ma-, mayoz bölünmede görülür. Mitoz bölünme tüm arılarda, tüm canlılarda görülmekte. Farklılaşma olayı yine görülmekte, e, büyüme gelişme süreci içerisinde. Çekirdeklerin birleşmesi gibi bir durum söz konusu değil, e, partenogeneze üreyen arılarda. Dolayısıyla görülür, görülür dediği için doğru cevap bir, iki, üç C şıkkı olur. Bazı canlılarda gerçekleşen üremeler sırasında olaylar verilmiş. Olaylarla ilgili aşağıda verilen ifadelerin hangisi ortak değildir diye sorulmuş. Olaylara bakalım. Hidranın vücudunda oluşan tomurcuklardan yeni hidra oluşması, rejenerasyon olayı, ölen arının boyuna bölünmesiyle yeni ölen alan oluşması, bölünme olayı, kabak ağaçlarının koparılan dalın toprağa ekilmesiyle kabak ağacı filizinin oluşması, daldan vejetatif üreme, çelikte üreme, ayrık otu bitkisinin rizom gövde üzerinde gözlerden yeni ayrık otlarının oluşması, e, yine rizom gövde ile vejetatif üreme. Buna göre oluşan canlıların kromozom sayılarının ana canlı ile aynı olması ortaktır. Çünkü bunların hepsi eşeysel üremedir. Değişen çevre koşullarına uyum yeteneği zayıf canlıların oluşması ortaktır. Çünkü eşeysel üreme mitoza dayalı çeşitlilik yok. Ortaktır. Yeni canlıların oluşumunda kardeş kromatitlerin hücrelerin zıt kutuplarına hareket etmesi mitoz bölünmede gerçekleşen bir olay olduğu için sorun yok, ortaktır. Oluşan canlıların ana canlıdan ayrılmayıp koloni oluşturması her zaman görülen ortak bir nokta değildir. Koloni genellikle hidrada, e, görülebilen bir durum ama diğerlerinde koloni oluşturma durumu söz konusu değil. Oluşan canlıların kalıtsal özelliklerinin ana canlıyla aynı olması zaten, e, beklenen bir durum. E, kalıtsal açıdan mitozla oluştukları için bireyler, ama koloni oluşturma hepsi için ortak özellik değil, D şıkkı. Üçüncü soruya baktığımızda, e, arılarda, e, üreme süreci gösterilmiş, şematize edilmiş. Buradaki verilen K, N, L olayları ve hücreleri, M hücresi nedir diye sorulmuş. K olayına bakarsak kraliçe arıdan yumurta oluşumu ikenden ene düşme söz konusu olduğu için mayoz bölünme ile gerçekleşen bir olay olmalı. Buraya not alalım. K olayına mayoz diyelim. N olayı yumurtalardan erkek arı oluşması olayı partenogenez dediğimiz olay. L hücresi erkek arıda mitozla oluşan sperm hücresidir. M hücresi ise, e, döllenme sonucu oluşmuş olan zigot dediğimiz iken kromozomlu hücredir ki bu, e, dişi arılara dönüşmektedir. Buna göre baktığımızda K olayının mayoz olduğu, N olayının partenogenez olduğu, sperm zigot şeklinde C şıkkı olmuş olur. iki bin on dokuz T Y T sorumuzunun cevabı.
Dördüncü soruda mitoz bölünmede gözlenen olaylardan hangileri hidranın tomurcuklanma ile üremesinde gözlenirken bakterilerin bölünerek üremesinde gözlenmez diye sorulmuş. İğ ipliklerinin oluşması bakterilerde gözlenmeyen bir olaydır. Dolayısıyla onlarda tam bir mitoz görülmez diye daha önce de vurgulamıştık. Bunun dışındaki olaylar sitoplazma bölünmesinin gerçekleşmesi, aynı kalıtsal hücrelerin, özellikle kalıtsal hücrelerin oluşması, aynı büyüklükte hücrelerin oluşması tüm mitoz bölünmelerde gözlenebilir. Ama iğ ipliklerinin oluşması olayı sadece bakterilerde gözlenmeyen ekstra bir durumdur. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı olur. Altıncı soruda bitki doku kültüründe yeni bitki oluşumu gösterilmiş. Şekilde verilen olayın sağladığı avantajlar hangileri ile açıklanır diye sorulmuş. Kaybolmakta olan türlerin korunmasını sağlar bu durum. Avantajlıdır. Güç köklenen, tohumla üreyemeyen bitkilerin üretilmesini sağlar. Ticari amaçlı bitkilerin oluşumunu sağlar. İstenen özelliklere sahip bitki türlerinin e, özellikle fazla sayıda e, oluşumunu sağlar. Bunların hepsi e, bu yöntemin, doku parçasıyla üremenin bizlere sağladığı avantajlar olmuş olur. Altıncı soruda arılarda gözlenen üreme biçimi verilmiş. Bunlardan hangileri diğer hayvanlarda da görülür diye sorulmuş. Baktığımızda kraliçe arıdan yumurta oluşumu, mayoz bölünme olayı diğer canlılarda da gözlenebilir. Bir numara. Ee, iki numara e, erkek arılarda mitozla sperm oluşumu, bu diğer canlılarda gözlenmeyen bir olaydır. Ee, üç numaraya baktığımızda döllenme olayı diğer canlılarda da gözlenebilir. Ee, dört numaraya baktığımızda yumurtadan erkek arı oluşumu, partenogenez olayı, bu da diğer canlılarda gözlenmeyen bir olaydır. Dolayısıyla baktığımızda diğer canlılarda da gözlenebilen olay bir ve üç olmuş olur. Birinci soruda partenogenezle üremede oluşumları ile ilgili doğru eşleştirme sorulmuş. Kraliçede yumurta oluşturmak için mayoz bölünme yapılır. B olmalı yani. Daha sonra baktığımızda erkek arıda sperm oluşturmak için mitoz bölünme yapılır. iki A olmalı. Döllenmiş yumurtadan kraliçe arı çıkması baktığımızda mitoz bölünme ile gerçekleşir. Döllenmemiş yumurtadan erkek arının oluşması olayı mitoz ve partenogenezle birlikte gerçekleşir. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı olmuş olur. Sekizinci soruda sporla üreme sırasında oluşturulan spor hücreleriyle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Haploid kromozomlu olma doğru bir özelliktir e, spor hücreleri için. E, sadece çok hücreler değil, tek hücrelerde, bakterilerde de görülebilmekte. Zor e, çevre koşullarına dayanıklıdır sporlar, dayanıksız denilmiş, yanlış. Mitoz bölünme geçirerek e, çoğaltılabilir sporlar doğrudur. Yanlışı sorduğu için D şıkkı iki ve üç olmuş olur.
Dokuzuncu soruda planaryanın rejenerasyonuyla üreme sırasında gözlenmeyen özellik sorulmuş. E, planarya e, bu süreç içerisinde e, kendini yenilerken e, kopan parçasını tamamlamaya çalışmaktadır. Dolayısıyla bu süreç içerisinde büyümez planarya. E, mayoz bölünme üreme gerçekleştirmez. Farklılaşma e, gerçekleşmez. Sadece e, o bölüm için e, yenilenme çalışması yapılır. Dolayısıyla gözlenmez dediği için doğru cevap D şıkkı bir, iki, üç olmuş olur.